Emre, arka fermuarını çeksinler.
Bir de pislik toplamış. Pislik de doluymuş galiba orası.
Su borusu varmış aşağıda.
Melen su hattı
Su borusundan geçiyor.
Şey, jandarmanın
Melen hattı var ya, ondan geçiyor.
Araç toplamış. Sıkıştı kurşunu bir açmıştı. Arabanın kapağının üstünde. 3-5 parça yani bir şey.
Emre, arka fermuarını çeksinler.
Abdül şey, palet versene palet. Yok ben kırmızı ver onu abi.
Şu an görüntü alıyorsan tamam.
Tek tek at. Güzel.
Tamam, bekle orada. Bekle orada.
Hat çektik dikkat ederseniz. Hat çekip sondalama sistemiyle onu araştırdık. Yani elimizi sokup değil de sondalama sistemiyle.
Şimdi sonar cihazında bir yükselti gözüküyor. Yani dipten başlamayan. Şimdi dipten başlayan olduğu şekilde ağaçlıklar var görüntülerde. Yalnız bir boşlukta bir görüntü vardı. Şöyle düşünüyoruz ve özellikle de baktırdım. Sonda aletiyle kayalıklara denk geldi. Hani tekrar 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 baktırdım. Hepsinde de kayalıklar denk geldi. Öbür türlü olsaydı zaten biz o sopanın ucunda ne olduğunu görebiliyoruz.
Pekala ben desem orada kayalık yok diye inanır mısınız?
Yukarıdan bir şey gelmiş Ağacın altında kalıyor.
Yukarıdan gelmiş.
Gelemez. 1994'te botun altına ben inşaat kırığı döktüm. Tuğla. 1994'ten beri aynı yerde duruyor. Orada olamaz. Taş olamaz. Bak kök dersen inanırım. Demir parçası dersen inanırım.
Sert, sert bir şeye çarpıyor. Sert bir şeye çarpıyor.
Silüet olarak şey gözüküyor ama orada sert bir madde var.
Yani
yani.
Şimdi Dalış da yapamadık efendim. Yani dalışı gerçekleştirdik. İnanılmaz derecede akıntı var. Akıntı olduğu için yani dalışlarım tehlikeye giriyor.